Çok gururlandık. Ee, yıllar süren e, çalışmamızın e, karşılığında üst üste üçüncü defa e, Paris'te şampiyon olarak döndüğümüz için vatanımıza, bayrağımıza, milletimize, sizlere layık şekilde döndüğümüz için çok gururluyuz. Takımımla onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Ve tekrardan buradaki bu e, karşılama için de çok teşekkür ediyorum. E, çok hikayesi olan bir turnuvaydı. E, başlama sürecinden, turnuva sürecine başı, turnuva sürecinin sonu hepsi ayrı bir hikayeydi. Ama en son kaderin bir cilvesi olarak en son Avrupa Şampiyonası'nda olduğu gibi son maçımızı, final maçımızı İsrail'le oynadık. İsrail'le oynadığımız zaman takım olarak da, tabii ki daha farklı duygularla çıkıyoruz maça. Ve çocuklarımız rakibine hiç nefes bile aldırmadan başından sona üstün bir oyunda İsrail'i yenerek şampiyon olmak.
Biz inanarak gitmiştik. Eee, bütün takımıma güveniyordum zaten. Eee, o kadar antrenmanın, döktüğümüz terin, çektiğimiz acının, yaşadığımız mutlulukların eee, sonucu bu olmalıydı zaten. Eee, dalgalanan al bayrağımızı yere indiremezdik. Üçüncü kez tekrar eee, göklerde onu dalgalandırdık. Eee, evet, eee, İsrail'i yenmemiz finalde daha iyi oldu bizim için. Çünkü biz Türk milli takım olarak İsrail'e karşı her zaman eee, ayrı motiveyle oynuyoruz maçta. O yüzden eee, onları yenip eee, Gazze'deki işte çocuklarımıza, işte şehitlerimize, Müslüman kardeşlerimize armağan etmiştim. Eee, bu benim için çok anlamlı bir maç oldu gerçekten.
Ee, Ben buraya gelene kadar şampiyonluğumun daha tadını çıkaramamıştım. Ama buraya gelince diyorum ki evet şampiyon olmuşuz çünkü bütün Türkiye'nin desteğini şu an görebiliyorum. Orada evet hissediyoruz ama uzaktayız. Burada herkesi burada birlikte görmek e, bizim için çok motive verici. Teşekkür ederim herkese.
Ee, öncelikle böyle bir karşılama olduğu için çok teşekkür ederiz. Çok heyecanlandık, çok mutlu olduk. Üçüncü kez böyle bir karşılamada. Ee, üçüncü kez altın madalyayı kazandık. Evet, e, biz zirveye gelmek zordur ama onu devam ettirmek daha zordur. Biz bunu başardık. Bunun için gerçekten çok çalıştık, çok mücadele verdik. Kanımızın son damlasına kadar orada mücadelemizi gösterdik ve şampiyon olarak ülkemize gururla bir şekilde bir tekrardan döndük. Bunun için ekibim ve bizler çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz. Mutluyum. Takımıma böyle bir katkı sağladığım için ve böyle bir e, ödüle de layık görüldüğüm için gerçekten çok mutluyum. Ülkem adına, kendim adına, beni seven herkes adına. Gerçekten tarifi yok yani bu duygunun. Çok teşekkür ederim. Ee, ülkemizin bu altın madalyaya ihtiyacı olduğunu biliyorduk. Ve e, biz İsrail maçına çok ayrı bir motivasyonla çıktığımızı söyledik. Orada okutmak istediğimizi söyledik. Bu inançla, bu motivasyonla konuşmamızı yaptık ve bu şekilde çıktık. Sonunda galip gelen taraf biz olduk ve şampiyonluğu yaşadık. İstiklal Marşımızı okuttuk, bayrağımızı tüm dünyaya Türklerin en iyisi olduğunu bir kez daha gösterdik.
Bu turnuvaya uğurlarken de aslında büyük e, umutla göndermiştik takımımızı. E, sporcularımıza çok teşekkürler. Bizi gururlandırdılar. Hakikaten üstüne koymaya devam ettiler. Bu turnuvada da gene göğsümüzü kabartan sonuçlar aldılar. E, biz de İGA İstanbul Havalimanı olarak zaten e, Paralimpik milli takımımızın sponsorluğunu yapıyorduk ama aynı zamanda golbol takımımızdaki altı oyuncu e, aynı zamanda İGA çalışanı ve e, bizi aslında bu bir kat daha fazla gururlandırdı. Ekran başında onlardan daha fazla heyecanlandık. Tunç Bey'le beraber böyle her golden sonra, her dakikadan sonra şey haberleşiyoruz. Kupa şey altın madalya geliyor diye. Ee, Allah'a çok şükür bugünü gördük. Hakikaten çok gururluyuz. Ee, ekip arkadaşlarımıza da ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Ee, Allah onların başarılarının devamını getirsin. Ee, dördüncü şampiyonluğu da bekliyoruz açıkçası.
Senden de bir
Arkadaşlarımız sayesinde altın madalyanın da ağırlığını öğrenmiş olduk. Onu söyledim.
mikrofonu bir indirebilir misiniz? Şöyle madalyayı görelim.
Gerçekten çok e, büyük bir onur bizim için.
Ağırlığını kazanması çok zor, taşıması daha da zormuş, onu görmüş olduk.
Öncelikle sesimden dolayı kusura bakmayın. Maçta çok bağırdığım için sesim kısıldı. Ee, inanılmaz bir turnuva geçirdik. Başından sonuna kadar efsane maçlar yaşadık. Ee, çok heyecanlıydı, çok gurur vericiydi. Üst üste üçüncü kez madalya almak çok gurur verici. Ee, İsrail'le oyna, final oynamak çok ayrı bir heyecan oldu ve e, çok ayrı bir bayrak tutkusuyla çıktık maça. Ee, ama e, kazanacağımızı çok net, çok iyi biliyorduk. Ee, biz e, e, şampiyon olduktan sonra da söylemiştik. E, Filistin'deki, Gazze'deki e, e, şehit düşen e, Müslüman kardeşlerimize armağan ettiğimizi söylemiştik.